Arkadaşlar merhaba. Bu videoda size damacanaya nasıl su pompası takılır bunu anlatacağım. Bu konuda arkadaşlarım destek oldular bana. Gerek ailem gerek arkadaşlarım hepsi birer birer bana destek olduğu zamanında. Ben de bu bilgimi size aktarmak istiyorum. Gel kardeşim şu şekilde hemen giriş yapalım videomuza. Damacanamızın başlık kısmını bir kesici aletle veya makasla bu şekilde kesiyoruz, açıyoruz öncelikle. Sonrasında ise görmüş olduğunuz damacanamızı, tabii bu damacanamız baştan aşağı bir plastik enjeksiyonla yapılmıştır. Bunu horizontal şekilde, değil mi hocam? Horizontal ve vertikal mi? Horizontal şekilde bunu dikey olarak indiriyoruz aşağıya. <clears throat> Sonrasında da şimdi bu şekilde dururken hafif bir basınç uygulayarak başlığımızı içine sokuyoruz. Oturtturuyoruz önce. Sonra burada başlığımızın bir kemeri var. Bu kemeri de hafif hafif sıkıyoruz arkadaşlar. Bu kemer çünkü maazallah devrilirse pompamız bir şey olur diye böyle bir kemer yapmışlar. Bunu sabitledikten sonra bardağımızı alıyoruz arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi bardağımız. Bardağımızı <clears throat> su pompasının ucuna koyuyoruz. Sonra biraz basıyoruz şöyle. Suyumuzu doldurup sonrasında da afiyetle suyumuzu içiyoruz. Sorularınız var mı efendim?
Yok, gayet açık anlattınız ama sadece bir damacana kapağı açma videosu gelirse iyi olur.
Tabii damacana kapağı açma videosu da çok yakın bir zamanda benim arkadaşlarım tarafından çekilecektir. Değerli kıymetli dostlarım tarafından. O videoyla bunu yukarıda link bırakarak matchlersek çok daha verimli bir şekilde su pompası takılır ve damacananın kapağını açabilirsiniz. Eğer bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız ve beğendiyseniz bu videoyu kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ediyorum hepinize. Görüşmek dileğiyle görüşürüz.